Merhaba. 7. video. 7. video ama toplam 7 gün sürmedi. Biraz daha fazlasını aldı gün olarak. 10 gün olmuştur herhalde. Başta acaba her gün bir çeksem diye düşündüm ama sonra ya bunu her gün yapmanın bir verimliliği olmayacağını düşündüm. Zaten her gün yapacağız dediğimizde de şey olur. <laughs> Tam kendimizle çalışırız yani sayısal bir hedef olur. Onun yerine ne zaman uygun olursa, daha doğrusu ne zaman bir söyleyecek sözümüz olursa o zaman devam etmenin daha önemli, daha etkili olacağını düşündüm. Bu arkadaş bir şey yapmaz umarım bize. Tamam, kuyruğu da kaldırmış çünkü. Sıkıntı. Harekete geçme, hedef başta tabii. Sonra da ölçümleme üzerine konuşmuştuk. Üçlememizi tamamladık. Bugün de bir kitap hakkında konuşacağım. Bu kitap tam da böyle konuştuklarımız üzerine geldi. Öncesine değil ama. Daha 2 gün önce tamamladım. Hedefin öneminden bahsediyor. Şöyle ki Victor Frankl bir doktor ve bu Nazi döneminde o toplama kampları, o işkence dönemini yaşamış birisi. Anlattıkları zaten kitapta çok ürkütücü, yani can yakıcı, böyle insan tuhaf oluyor ve sürükleyici de ister istemez. Yani orada yapılanlardan da bahsediyor. Buradaki tutukluların Nazi kampında, o toplama kampındaki tutukluların hayata tutunmalarının nedeni onların bir hedefi olması olduğunu söylüyor. Yani hedefi, amacı, bir hayali olmayan kişilerin kendilerini saldıklarını, intihar ettiklerini ya da kendilerini bırakıp işte gardiyanların onları öldürdüğünü, öldürdüğü hikayelerden bahsediyor. Yani çok ilginç. Tam böyle bizim konuştuğumuz konuları da teyit ediyor. Franklin orada bir doktor tabii ama yine de tutuklu. O da bayağı bir işkence çekiyor. Oradaki gözlemlerinden dayanarak şöyle bir sonuca ulaşmış. Yani acı var orada sonuçta kampta ve bu acıya dayanmak bir süre sonra, belli bir zaman sonra bir şey olmuyor yani bir zor bir durum olmuyor yani alışıyorsunuz. İstediği kadar şey olsa da, can yaksa da bir süre sonra can yanmasına da alışıyorsunuz ama işte asıl canı yani böyle zor olanın o psikolojik baskı olduğunu söylüyor. Yani ruhsal, tinsel bir zorlamanın daha çok can yaktığını söylüyor.
Ve o ruhsal dayanıklılığın da belirleyicisi bir hedefin olması, bir amacının olması. Nedir o hedefin amacın? İşte bir gün ben bu kamptan kurtulacağım inancını devam ettiren tutukluların işte yaşamaya devam ettiği, çalışmaya devam ettiği, o zorluklara, işkencelere dayanmaya devam ettiği, ancak o umudu yitirenlerin ise bir şekilde kendilerini saldığını ve çeşitli hastalıklardan da işte genellikle tifüs öldüğünü belirtiyor. Tabi burada inancı kaybedince kişi kendini bırakıyor ve bağışıklık sistemi çöküyor. Daha sonrasında çeşitli hastalıklardan dolayı da yaşama veda ediyor. Burada çok güzel kaykay yapılır ya, ki yapıyorlar zaten. Ama bu aralar boş tabi. Gerçi sokağa çıkma yasağı yok mu ya? Allah Allah, ilginç. Kitap şey yani tamamen bizim söylediklerimizi teyit ediyor. Ben de dün aslında bu videoyu çekmeye çalıştım ama çok rüzgarlıydı. Koşuya çıkmıştım. Şey aklıma geldi. Ben Antalya'da bu cadde üzerinde maraton koşmuştum birkaç yıl önce. 42 kilometre. Bir de ben böyle rotayı falan kaçırmıştım. O yüzden 44 kilometre koşmuştum yaklaşık. Şimdi bu da tamamen işte hedef, o tinsel bir yaklaşım, yani ruhsal bir yaklaşım. Hem zihinsel hem fiziksel hem de ruhsal. Yani bir maraton koşmak öyle. Çünkü bir kere fiziksel anlamda çok yıpranıyorsunuz. Belli bir süre sonra artık gücünüz yetmiyor, dayanamıyorsunuz. Bu da yaklaşık 34-35 kilometrelerde oluyor. Sonrasında zihinsel zaten kendinizi hazırlamışsınız ama o 35'ten sonra eğer ruhsal, o tinsel gücü sağlayamazsanız bırakıyorsunuz. Yani can sıkıntısı bir durum. Bunu yaşamamak lazım. O yüzden sadece fiziksel anlamda çalışmak da yetmiyor. Aynı zamanda o tinsel gücü de sağlamanız lazım. Peki o tinsel güç nasıl sağlanıyor? İşte hedef koymakla. Yani ben o gün maratonu koşacağım ma inandırdıysanız kendinizi, bir hedefiniz varsa işte o gücü de, o anlamdaki gücü de elde etmiş oluyorsunuz ve maratonu tamamlıyorsunuz. Yani bütün olay aslında bu. Belli bir yerden sonra en azından bu. Kampta da aynı şekildeymiş. Eğer işte günün birinde oradan kurtulacağınıza inancınız tamsa bir şekilde dayanmaya, mücadele etmeye devam ediyorsunuz.
Vallahi çok ilginç. Yani hedefin böyle önemli olması ve kritik olması ve hedefimize sahip çıkmamız gerektiğinin sonucu bence çok şey ya, böyle hani paha biçilmez bir bilgi olabilir. Elbette hepimizin hedefleri vardır ve bunları içgüdüsel olarak devam ettiriyoruzdur bir şekilde. Ama şu önemli, yani hedef her neyse ondan öyle kolay kolay vazgeçmemek lazım. Daha doğrusu vazgeçmek gerektiğinde de vazgeçmek lazım ama hani vazgeçmek de bir erdem demiştiktir ya. Ama bu vazgeçiş şeyden dolayı olmasın. Yani üşengeçlikten dolayı olmasın ya da of işte gücüm yetmedi, dayanamıyorum artık ya, istemiyorum, zorlanıyorum demekten dolayı tamamlanmasın. Yani çok bariz geçerli sebepleri varsa, mesela çok da verimli değilse, hedefe gitmiyorsa, olmuyorsa yani bazen o zaman durmayı da bilmek lazım. Ya bu gerçekten üzerine böyle bol bol düşünülmesi, konuşulması gereken bir konu. O yüzden ne diyoruz? Hedefimize sahip çıkıyoruz.